Merhaba Bilocanlar. Bugün sizlere Tilki ile Leylek'in hikayesini anlatacağım. Hikayeme göçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tilki ile Leylek ormanda birbirlerine komşu olmuşlar. Tilki misafirperver davranıp bir gün komşusu Leylek'i yemeğe davet etmiş. Lezzetli mi lezzetli bir kurbağa çorbası yapmış. Çorbanın kokusu ormanı büsbütün sarmış. Pişmiş etin kokusunu alan leylek sabırsızlıkla yemek saatini beklemeye başlamış. Kurnaz tilki çorbayı derin olmayan düz bir kaba koymuş. Leylek uzun gagasıyla ne yapmışsa bir türlü çorbayı içememiş ve tilkinin evinden aç olarak ayrılmış. Leylek tilkinin evinden ayrılırken tilki, yemeği az yemenize üzüldüm. Galiba yaptığım yemeği beğenmediniz demiş. Leylek, olur mu? Çok beğendim. Elinize sağlık demiş. Leylek de bir gün tilkiyi akşam yemeğine davet etmiş. Tilki hiç kaçırır mı? Davet vakti gelmiş, açlıktan karnı zil çalan tilki leyleğin evine gitmiş. Leylek yaptığı yemekleri ağzı daracık olan kavanozlara koymuş. Uzun gagasıyla kavanozdaki yemekleri afiyetle yiyerek karnını bir güzel doyurmuş. Tilki de kavanozun etrafını yalamaktan başka bir şey yapamamış. Tilki evden ayrılınca leylek, ümit ederim ki bu yemek daveti için sizden özür dilememi beklemiyorsunuzdur demiş. Sonuç olarak arkadaşlar, kötülük yapanlar aslında kendilerine kötülük yaparlar. Bu nedenden dolayı kötülük yapmayalım çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.